Şöyle kahvaltımı hazırladım. Bolca yine tere ve maydanoz koydum. Yanına biraz limon. E, peynirim, zeytinim, bir tane domates. Bir tane derken küçük çeri domatesden bir tane koydum. E, birazcık böyle çok az yağda arkadaşlar. Resmen damla gibi böyle yağda çevirdim. Gördüğünüz gibi doğru düz kızarmadı bile. Yağ yok çünkü fazla. E, böyle biraz patates doğramıştım. Birkaç tane patates aldım yanına. Ve çayım ve ekmeğim her zamanki gibi. Şu kahvaltıda bana tam geliyor. Çok güzel de doyuruyor beni. E, kalorisi de tabii ki beyaza göre çok çok daha düşük. Vallahi şöyle en sevdiğim şeyi yapıyorum. Böyle yaprak dökümünü seyrederken evimde toplu mis gibi, çok fazla işim yok bugün. Aliye derste, ben de böyle rahat rahat kahvaltımı yapıyorum.
Yani artık bu da benim ekmeğim.
Bana afiyet olsun. Evet, şimdi yine mutfaktayım. Bugün pazı sarması yapıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir iç hazırladım. Bol soğanlı, pirinçli ve bulgurlu. Biz bulgur da koyuyoruz esasında. Ee, Çorumluyum ben. Vallahi iki bardak pirinç varsa burada bir bardak da bulgur var. Bu şekilde dereotu da ekledim, maydanoz da ekledim. Bolca baharatlı güzel bir harç yaptım. Harcım hazır. Zaten harç hazırsa arkadaşlar vallahi dolmanın yarısından çoğu hazır. Burada da şu pazı saplarını atmadım tabii ki de. Ee, bunları bir güzel sirkede yıkadım, duruladım ve güzelce böyle diplerine koydum ki e, hem biraz böyle lezzetini, ekşiliğini versin hem de e, yanmasın diye. Burada da bir güzel pazılarımı yıkamıştım zaten, haşladım. Vallahi dolmamın <laughs> altyapısı hazır. E, sadece sarması var. En basit yeri diyebilirim. Vallahi iç hazırlaması bana sarmasından daha zor geliyor arkadaşlar. Gerçekten daha zor geliyor. Şu baharatlarını da kaldırayım. Ondan sonra şimdi azıcık dışarı çıkaracağım Alya'yı. Canlısı bitti. Ondan sonra da hepsi bitmiş. <laughs> Ondan sonra da bunları sarmaya geçeceğim. Evet, şimdi çocuklar gene parka çıkardım. Aliye burada yine her zamanki gibi son, artık biraz bir daha yağana kadar herhalde son kar keyfi diye düşünüyorum. Çünkü eriyor karlar. O kadar böyle hava şey ki artık erimeye başlamış iyiden iyiye. İnşallah gene yağar bir zaman da çocuklar doyasıyla oynar bu kış. Kayınvalidemler de yürüyüş yapıyor. Şöyle karşıdalar onlar da. İçinde buzlar var, o yüzden kenarlardan, kuru yerlerden gidiyorlar. Şimdi onlar da gelir birazdan. Babaannesi poşet bulmuş kayması için. Ona gidiyor. Evden getirmedik kar erimiştir diye. Gerçekten erimiş bazı yerler ama o kayacak yer buldu herhalde.
<laughs> Yemek vakti arkadaşlar. Yine yemeğe geçtim. Bugün aslında e, pazı sarmıştım. Onu tabii gösteremedim. Biraz böyle pazı sarması var. Biraz da yukarı göndermiştim çünkü. Bir de şimdi şu karnabaharı yapacağım. E, hemen fırına vereceğim. Bunu da yine kayınvalidemle paylaşacağız. Çok büyük değil ama zaten e, yanında da başka yemek olduğu için yeter. Şimdi bunu bir güzel yıkayayım ben. Ondan sonra da e, şey yapacağım. Haşlayacağım çok hafiften. Sonra da işte şey e, sosunu hazırlayıp fırına vereceğim. Ondan sonra pişecek. En sonunda işte kaşar. Bildiğiniz böyle beşamel sos gibi bir, aslında beşamel sos değil bunda çünkü yumurta falan da var. Öyle bir sos hazırlıyorum. Şimdi birazdan gösteririm. Ondan sonra da veriyorum fırına. Hem çok hafif oluyor hem çok lezzetli oluyor. Gerçekten iyi oluyor işte. Bu şey de bize yeter. Zaten Ali yemiyor. Çok böyle çiçek çiçek ayrı ayrı ayırmayacağım. Çok minik minik ayırmayacağım daha doğrusu. Çünkü haşlanınca çok dağılıyor. Sosu da yiyince böyle daha iyi oluyor. Ben buna biraz sirkeyi de atayım. Bu biraz bir beklesin. Sonra tekrardan yıkarım ve haşlamaya koyarım. Karnabaharımı da bir güzel ıslattım. Ee, ondan sonra da yıkadım ve şöyle tencereme koyduğum biraz tuz ekleyip şimdi pişirmeye. Bakın kızlar, şimdi buna e, sosu için iki kaşık şöyle karnabaharım küçük olduğu için siz büyükse üç kaşık atarsınız. iki kaşık şöyle un attım. Hemen yine karnabaharım küçük olduğu için ve yumurtalarım da gördüğünüz gibi civciv yumurtası gibi olduğu için şöyle üç tane de yumurta kırıyorum. Bir güzel çırpıyorum şöyle. De şöyle hafiften karıştırdım. Ee, iki kaşık da yoğurt ekleyeceğim. Hatta iki kaşık değil, bir üç dört kaşık lazım buna. bir, iki, üç ve dört kaşık ekledim. Sonra tuz ekliyorum hafiften. Tabii ki e, karabiber ekliyorum. Yumurtanın girdiği her şeye ben ekliyorum. Sonra bir güzel karıştırıyorum şöyle arkadaşlar. Hatta isteyen soda da ekleyebilir ama soda eklemiyorum ben çünkü <clears throat> sos çok cıvık olunca çok böyle yayılıyor kenarlara. Yani karnabahar tutmuyor. Sevmiyorum o yüzden.
Bu sos gayet ve gayet lezzetli oluyor. Bu kadarı bile yeterli. Hatta önceden, e, şey de eklemiyordum. Siz söyleyin. Un da eklemiyordum ama artık un ekliyorum. Çünkü dediğim gibi cıvık olunca kenarlara şey yapıyor. E, yani sos kendini akıtıyor, altta kalıyor. O yüzden de, e, çok bir anlamı kalmıyor. Biraz böyle daha böyle bakın kek kıvamında, hatta biraz daha cıvık. İşte böyle boza kıvamında olursa daha böyle tutuyor kendini. Tamam, işte sosum da hazır şimdi. Karnabaharımı bekliyorum. Haşlandı ama ben neyi unuttum? Bakın sıvı yağ unuttum. Böyle yaklaşık iki kaşık kadar da buna sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Çok yağlı yapmıyorum. Hemen şöyle içine boca ediyorum. Biraz böyle haşlandı bunlar. Şey yaptım. Soğuttum biraz ki yoğurt var ya içinde kesilmesin diye. Şöyle bir güzel buluyorum buna. Birazcık da şimdi pul biber atacağım üzerine. Güzel şöyle her yerine geçsin. Bütün sos. Hı. Borcamıma, e, yuvarlak borcamıma yağlı kağıt serdim. Bunun üzerine alıyorum. Şimdi bakın burada, e, aslında bunun üzerine de gezdirebilirim ama biraz böyle sosum arttı. Çok azıcık böyle. Bir tane hemen patatesi doğrayacağım içine, onu da bulayacağım, aralarına atacağım. Hem yemeğim zenginleşmiş olur hem de sosumu değerlendirmiş olurum ve o da eminim çok lezzetli olacak. Hemen şunu da şöyle çok kalın olmadan da, çünkü öbürü haşlandı, bu pişmedi. Şöyle doğrayayım, aralarına atayım bunu da. Hı. Görüyorsunuz şöyle güzelce patatesimi de soslayayım.
Evet, fırınımın böyle fırın yemeğimin son hali bu. Gördüğünüz gibi patatesleri de ilave ettim. Biraz böyle e, pul biber ekledim üzerine de. Şu yanlarını biraz keseceğim çünkü şimdi fırına değerse yanıyor. Evet, şimdi bunu sıcak fırına veriyorum. İyice piştikten sonra da böyle kızardıktan sonra da üzerine rendelenmiş kaşarımı ilave edeceğim ve servise hazır olacak. Yemeğim pişmiş kızlar. O kadar güzel olmuş ki. Şuradan görüntüsünü göstereyim size. Patatesleri de hafiften pişmiş. Yani hafiften pişmiş derken pişmiş, hafiften kızarmış. E, sosu da karnabaharlar da güzelce kızarmış. Bakın karnabaharımın son hali. Böyle kaşarları hemen eridi aldım. Yani böyle saniyelik. Ben böyle kaşarlarını çok kızarınca sevmiyorum. Bu şekilde yumuşak seviyorum. O yüzden böyle gayet ve güzel de muhteşem. Şimdi birazını yukarı götüreceğim. Birazını da burada afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yukarının mı bu ekmekler bizim mi?
Dört tanesi yukarıda.
Dört yukarının. Onu ayırayım da götürelim. Alya'nın kestanesi. <laughs> Alya kestane istemişti. Bu ne canım, ilaç mı? Ha şey, firmadan simit mi geldi? Kandil ya bugün. Bu arada Allah'ım herkesin, herkese hayırlı kandiller. İnşallah sağlıkla Allah'ım tekrarına erdirmek nasip olsun. Ermemizi nasip etsin inşallah arkadaşlar. Böyle birazcık kestane almış Alya'ya. Ben çok yemiyorum, o da. Onun da arası yok ama Alya için birazcık almış, istemişti. Ee, Bim'den şöyle finger bisküvi almış bir tane. Şu benim her zamanki ekmeğimden almış. Şöyle bir tane gofret almış. Ve birkaç tane de böyle Alya'ya almış. Evet. Şimdi yemeğimize geçelim. De hemen böldüm. Nereden almış bilmiyorum. Yine kandil simidi almış. Hem yukarıya hem buraya herhalde götür, yukarıya da götürürüz diye herhalde. Ay çok güzel. Bayılıyorum kandil simidine. Bugün yapmak istedim ama şuralarda peynirler döküldü. Daha temizleyemedim. Hmm, çok güzel valla. Gayet gece yarısı oldu. Yemek yendi, çay içildi. Ortalığı toplayacağım şimdi. Ee, çay bulaşıklarını makineye koydum. Eşim uyudu. Ee, bir salonu toparlayacağım. Dağılıyor bizim arkadaşlar. Sizin de öyle mi bilmiyorum ama çünkü biraz akşamları diziydi bilmem neydi. Ben de dalıyorum. Hani sıcağı sıcağına toparlayamıyorum. İşte yastıklar, battaniyeler. <laughs> Şu an salon gayet dağınık. Hemen bir salonumu şöylece toparlayıp ben de uyumak istiyorum. Eşime sabah için şu ekmek arası şunu yapıyorum.
Bu sefer de böyle kaşarlı ekmek yesin. Vallahi ne yapayım, insan şaşırıyor. Hı. Evde domates falan hiçbir şey kalmadı vallahi. O yüzden sadece kaşar koydum bu sefer de öyle olsun. Dışarıda bir şeyler yemekten iyidir. Gerçi dışarıdan alma huyu çok yoktur ama yani yanına orada bir çayla bu sefer de öyle olsun. Şöyle onu cebine koyuyorum şimdi, montun cebine. Unutmuyor. Öbür türlü sabah unutuyor bazen. Alıyor gidiyor montun cebinde olunca. Şurada da şöyle meyve bulaşığı vardı. Meyve bulaşığı derken biraz önce elma yedim. Onun şeyi var. Onu hemen şöyle kaldırayım. Şöyle durulayıp kaldıracağım. Temiz zaten. Yağlı değil, bir şey değil. Şu bulaşıkları da makineye. Bıçakları da makineye. Tamamdır işte. Oy. Şuraya ne kaçmış ki? Arada günlerdir bardakta beklettiğim şu fide vardı. Bunu bize öğretmenimiz vermişti. Para ağacıymış bu. Para çiçeğiymiş. Vallahi hiç bilmiyorum bu nasıl olacak. Ee, bekledim bekledim, kök salmadı arkadaşlar. Suyun içinde bayağı bir beklettim. Normalde iki üç gün dediler ama gerçekten on günü geçti. Belki yirmi gün. Tabii ne on günü, yirmi günü geçti. Ama kök salmadı ama şey yapmadı da, ölmedi de. Atmaya da kıyamadım. Böyle bir saksıya diktim bunu. Bilmiyorum tutar mı? Ya da ne yapmam lazım? Bilen varsa yorumlara yazarsa da vallahi sevinirim. Hiç bilmiyorum, böyle ilk defa çiçek <laughs> dikiyorum diyebilirim. Belki ilktir yani. Hiç çiçekle aram yok maalesef ki. Sevmiyorum çiçeği. Benim evimde de çok olmuyor zaten çiçek. Bilmiyorum, inşallah olur. Atmaya da kıyamadım. Burada böyle duruyor. Arada bir suluyorum işte. Büyürse salon alırım onun camın önüne falan. Şurada eşimin montuna sıkıştırayım şunu. Heh. Cebine şöyle koydum. Tamam. Yoksa unutuyor vallahi, ne yapayım.
Odamın dağınıklığı, salonumun dağınıklığı. Şu şeyleri e, asacağım daha. Şunları yıkamıştım, kuruladım. Yani kurudu. Buraya getirdim ama bir türlü vallahi. Ay elim değmedi. Şimdi onları bir güzel e, şey yapayım. Geçireyim. Alyanın hırkası orada. Su bardakları burada. Şurada makineye koymayı unutmuşum. Şunları bir sileceğim hemen. Şimdi buraları bir güzel toplayayım ve ondan sonra yatayım. Şuraya koyayım onu. Ee, evim evim mis evim. Vallahi şöyle mis gibi toparladım. Yine sehpalarımı falan iyice sildim. Koltuklarımın vallahi dünden beri geçiremediğim yastıklarını da geçirdim. Misler gibi olmuş. Ortalığı da şöyle bir toparladım. Sadece şurada su şişelerim var. Onları da içtim bilmem için onlar bana gerekli. O yüzden böyle vallahi artık gidip yatabilirim gönül rahatlığıyla. Şuraya azıcık oturayım. Ay kafama da alyan <clears throat> kafama da alyanın tacını şurada buldum koydum. İçeri götürmeye üşendim, bakar mısınız? Giderken atayım sepetine. Öyle yani. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.